Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dün söylemiştim, pet almıştım. Pet'i kuluçkaya yatırmıştım ama şu an gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ben de şimdi bunu araştıralım hemen arkadaşlar. Yanlış şeylere girdik. Benim eski hesabım olduğu için rahat oynuyorum arkadaşlar. Heh, şimdi şuradan bir kıyafet değiştirelim. Havalı gözükecek ya. Boşverin bu kıyafette duralım. Çok havalı duruyor arkadaşlar. Şuna bayıldım yani. Şimdi bir bakalım hemen. Arkadaş Arkadaşlar biz bunu What? Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar biz bunu kuluçkaya getirmiştik. O zaman ben bunu hemen yedi elması falan getireyim. Ondan sonra sizlerle açalım. Evet arkadaşlar, hata var tabii ki. Hemen gidiyorum ekrana. Ay. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü bu kez ekran gelmesi. Hmm. Arkadaşlar garip garip reklamlar çıkıyor. Evet bakın reklam yüklenemedi. Daha sonra tekrar dedim. Daha sonra dedi iki dakika bile sürüyor arkadaşlar. Hmm. Bak nazar değdim arkadaşlar. Evet geldi. Şimdi açılıyla hemen. Ay param gitti. Hemen aç. Aa, yaban domuzu çıktı. Hiç sevmezdim ama. Yaban domuzu çıktı arkadaşlar. Çok değişik. De, bak arkadaşlar. Dünyamızı geçelim çünkü bunu biriktirdik. Şimdi e, bir sürü pencere yani onu bir şuraya ışınlanalım biz arkadaşlar. Bir tane daha alalım, onu da yarın sizler için ya da bugün tekrardan video çekip atarım. Hemen şuradan bir tutalım. Lan kendimi göremiyorum arkadaşlar. Şöyle bir Reset atma da yok bu oyunda, biraz da e, sinirimi bozan bir oyun olmaya başlıyor. Çünkü tableti e, biraz da hem kayıyor gördüğünüz gibi. Şu an kontrolde çıktı. Evet. Bu oyunu e, sadece sizler için oynadığım için biraz kafam karıştırıyor arkadaşlar. Çiçekler. Eee <laughs> Saçma saçma böyle gönderiyorlar. Geldim arkadaşlar. Bundan bu yapıp almadım, ödüller vermiş ya. Of, gene bir garip bir ödül vardı. Evet, açılana kadar. Bir saniye açıldı. Bu açıldı bak. Bu da açıldı. Şuradan açılsın. Nereye açıldı? <laughs> Arkadaşlar. Bir dans, yeni dans gelmişti arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bakın. E bunlar var mı? Aa, değiştirmişler. Yani emoji nasıl durduğunu değiştirmişler arkadaşlar. Bakın. Bay bay da güzelmiş. Evet, hepsi açıldı mı? O sırada <laughs> evet açılmış. Unicorn hangisi? Evet, bundan alacağım. Ben elim hala orada. Heh. Az önceki videoda zaten geçtik. Söylemiştim. İyi bağırdım. Evet. Doluyor atarak da şimdi gene bize düşmanlık oluyor. Alayım yapacağım. Bunu var. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Broken Story'nin devamını çekemedim. Ama çok isterseniz çok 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 like'ları bastırırsanız, aboneleri bastırırsanız Broken Story'nin devamı gelecek. Yükseldi arkadaşlar. Gelecek arkadaşlar. Ben siz bana şey vermezsiniz, gelmezsiniz diyorsunuz. Küçük gidiyorsunuz. Evet hemen kendi şeyimizi, dinomuzu söylemek. Siz de biliyorsunuz. Çok seviniyor. Ama abone olmazsanız Dino size küser. Bakın küstüm bile. Ben seviyorum. <laughs> Hadi dedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıyoruz. Bildirimleri açıyoruz ve yorum da yazıyoruz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.